Herkese selam arkadaşlar. Bugün Loki ile beraber bir açılış yapmak istedik, değil mi oğlum? Ha? Hadi ben video çekeceğim. Hadi git de videoya başlayayım. Niye hep iş üstündeyken beni engelliyorsun? Hadi. Tamam, orada kal. Okey, o da olur. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aynen. Bugün uzun zamandır beklediğim bir ürünün kutu açılımını yapmak üzere buradayım arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce size bazı söyleyeceklerim var. Uzun zamandır video atmıyordum. Neden atmıyordum ya da ruh halim nasıldı o dönemde? Bunlara dair cevaplar yakında bir video ile gelecek arkadaşlar. Bambaşka projeler olacak. Yani şu an yaptığım içeriklerin dışında çok daha farklı içerikler ve farklı tarzda düşüncelerim var. Şimdiden takipte kalın, beklemede kalın derim ve videoya yavaştan geçebiliriz. Fakat öncelikle abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz çok az kaldı. Hep aynı şeyi söylüyorum biliyorum ama yüz bin olmak istiyorum. Tıkandık ya. yetmiş üç yetmiş dört biniz şu anda. Tıkandık. Ben birazcık daha yukarı çıkmak ve birazcık daha güzel motive olmak, daha güzel işler yapmak istiyorum açıkçası. Bu sizin elinizde ve benim elimde. Beraber bence çok güzel işlere atılabiliriz diye düşünüyorum. Ve abone olduysanız ve bildirimleri açtıysanız videoya başlayabiliriz. Evet, şu anda kutuyu açmak üzere masaya koydum. Gayet şık bir kutuda geldi. Yine Iron Man kaskı kutusunda aslında. Iron Man kaskı da bu tarz bir kutudaydı. Ağırlığına bakacak olursam yani bir kilo falan, bir kilo civarı bir ağırlığı var. Genel olarak bir kutuya baktığımızda bence şık bir kutu. Güzel yani. Ben kutuları çok seviyorum bu arada. Hiçbir figürümün kutusunu asla atmam. Hepsini saklarım. Her neyse, lafı uzatmadan kutuyu açmaya başlayalım bence. Yanımda şöyle bir tane bıçak getirmiştim zaten. Tamam. Hop, açılıyor. Ya şu koku var ya, bu koku. Yeni ürün kokusu gibi yok ya. Ya isterseniz bilgisayar olsun, kitap olsun, her şeyin yeni kokusu, araba, özellikle araba mükemmel ya. Evet, hazır mıyız? Bu antenleri muhtemelen. Şöyle. Bu bir. Bu iki. Bununla bir işim kalmadı. Bıçağı şuraya atayım. Tükürmeden attım ya, o yüzden oldu. <laughs> Neyse, ana malzeme çıkıyor. Kaskımız. Kullanma kılavuzu var. Burada da okumayacağımız bir şeyler. Burada da okumayacağımız yine bir şeyler. Bunları kutuya koyuyorum. Kutuyu şuraya koyuyorum. Bu lazım olabilir çünkü bunda bazı detaylar yazıyor. Ürün nasıl kullanılırdan ziyade ürünün bazı özellikleri var. Işığı vesaire yanıyor ya da bambaşka özellikleri olabilir. O yüzden bunu inceleyeceğiz. Türkçe açıklaması da var bu arada. Buradan Hasbro'ya çok teşekkür ederiz Türkçe açıklama koydukları için. Bu arada bu ürünü ben Dreamers'tan aldım arkadaşlar. Tam böyle laf lafı açmış oldu ve bu ürünü nereden aldığımı da söylemek istedim size. Dreamers'tan aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz Dreamers'ta çalıştığım adlı bir videoda çekmiştim. Dreamers'tan aldığım bütün ürünleri zaten size gösteriyorum da, kutu açılımı da yapıyorum. Dreamers gayet güvenilir bir marka. Kadıköy'de şubesi var. Ben genelde oradan alışverişimi yapıyorum. Figürlerimi oradan temin ediyorum. Siz de oradan rahatlıkla güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. İnternet sitesini ve Instagram'ını aşağı açıklamalara bırakıyorum. Tamam, o zaman başlayabiliriz. Çünkü heyecanlandım. İlk başta şu küçük paketlerden başlayacağım.
Bu birinci antenimiz. Bu da ikinci antenimiz. Bunu birazdan okuruz. Ne var ne yok anlarız. Şunu da çıkartalım. Yani bir şey diyeyim mi? Şimdiden hani malzeme kalitesi olsun, görünüş olsun bence Iron Man kaskından kat kat daha güzel gözüküyor. Yani kalite değil de böyle görünüş açısından bahsediyorum. Daha metalik, daha böyle profesyonel bir kask gibi duruyor yani. Sanki filmde kullanılan kask tarzında duruyor. Iron Man kaskını da aslında çok beğeniyorum. O da çok güzel. Ama bu bir tık sanki seviyeyi arttırmışlar bunda. Şimdi şu antenleri takacağız sanırım şuraya. Aynen, burada böyle geçme şeyleri var. Skatları var diyeyim. Herhalde buradan da ışık yanmasını sağlayan bir materyal var. Şöyle şey olduğu için anlaşılıyor yani. Tamam, takalım. Sizle beraber takalım hatta. Şuraya yuvasına yerleştireceğiz. Bu arada buranın açılmasının sebebi de kafanızın boyutuna göre burada bir ayarlama yapabiliyorsunuz. Güzel. Yani Iron Man kaskında da vardı bu. Gayet başarılı. Herkesin kafasına olabiliyor rahatlıkla. Hemen şunu takalım. Oldu. Heh, tık, tık sesini duymamız lazım. O önemli çünkü burada elektrik akımı olacak. O tık sesi olmazsa olmaz. Sırada bu. Heh, bakın iyi dinleyin. Duydunuz mu? <laughs> Tık. Evet. Tamam. Bunları yaptık. Buradan Hasbro yetkililerine sesleniyorum ya da oyuncak camiasına, oyuncak sektörüne sesleniyorum. Lütfen sattığınız ürünlerin içine pil koyun. Ne kadar maliyetinize ne, ne zararda bulunabilir ki bu? Alt tarafı kaç tane istiyormuşsunuz? üç tane pil. üç tane kalem pilin maliyeti size ne? Hele ki toplu aldığınızda. Ne olacak yani? Ya benim evimde şu anda pil olmasaydı, hazırlıksız olsaydım niye böyle bir şeyle karşılaşalım ki? Bence buradan markalara sesleniyorum. Pil koyun. Şuradan pil alıp geliyorum. Evet, pillerimi ve tornavidamı aldım. Ağız kısmı açılıyormuş. Aynen. Burada pil koyma kısmı var. Hemen döndürüp açalım. Pilimizi yerleştiriyoruz. bir, iki, üç. Şunu geri kapatıyoruz. Ağzı kapatıyoruz. Aynen. Şu an ürün hazır bence. O ışığı nereden yakıyoruz? Bakalım. Sanki şuraya basınca gibime geldi. Burada bir düğme yapısı var. Bastım. Bastım. Evet, çalışmıyor. <laughs> Açma kapatma şeyi mi var bunun ya? Ha, yandı lan. Şu an görüyor musunuz? Hem şuralarda yanıyor hem de buralarda yanıyor. Tamam, oldu. Kapatalım hemen. Ne oldu da yandı onu anlayamadım. Muhtemelen ben şurayı tam takamadım. Hemen kapatalım. Heyecanlandım çünkü. Şu an kırmızı ışık yanıyor ve bu biliyorsunuz küçültme kısmında gerçekleşiyor. Hemen kafama takmak istedim bu arada. Evet, hazır mıyız? Yalnız kafamın boyutuna göre sesim nasıl geliyor bilmiyorum da ben şu an kendi sesimi çok fazla duyuyorum. Renk değişimi olduğunu bilmiyorum ama bir şey diyeyim mi? Iron Man kaskına göre daha rahat, daha konforlu. Hani ben bu şekilde uzun bir süre durabilirim. Hatta keşke bu şekilde böyle kısa mesafe, yani sırf videoluk, kliplik bir motosiklet kullanabilsem. Bunun aynısını Iron Man kaskıyla da isterdim. Kendi sesim inanılmaz fazla geliyor bana konuşurken. Acaba normalde nasıl? Çok merak ediyorum. Hani kurguda göreceğiz. Şöyle Şey yapabilirim, size gösterebilirim. Ha, mavideymişiz şu anda. Sesim acaba nasıl geldi? Kendime gerçekten inanılmaz fazla geldi ses. Yani bir kere basınca kapandı, bir kere basınca kırmızı oldu. Işıktan gözüküyor mu bilmiyorum da. Şuralar kırmızı, antenler kırmızı. Güzel. Ya ben antenlerin yanacağını düşünmemiştim. Yani düşünmemiştim derken aklıma gelmemişti. Bir kere de basınca mavi oldu. Akşam bu çok güzel gözükür bu arada. Çünkü ışığı güçlü bir ışık ama şu an set ışıklarından dolayı gözükmüyor olabilir. Ama burada bunun süresi var sanırım. Aynen, biraz uzun basmak gerekiyor sanırım. Şu an kırmızı yanıyor. Bence çok başarılı bir ürün. Ya bu tarz ürünler zaten çok fazla kafaya takılmalık bir ürünler değil. Ne bağlamda kafaya takılmalık derken hani çok kafaya takmaya <laughs> anlamında değil tabii ki de. Bunlar biraz sergileme amaçlı ürünler. Ben bunu zaten cam mekanıma yerleştireceğim ve çok güzel bir şekilde duracak. Aynı şekilde Iron Man için de geçerli bu. Şimdi ben bu ürünü bir de Iron Man kaskıyla kıyaslamak istiyorum. Yanına Iron Man kaskını getirmek istiyorum. Bakalım ikisi arasındaki farkları görelim. Boyut olsun, kalite olsun. Evet, şimdi de yanında Iron Man kaskı var. İkisinin boyutlarına bakacak olursak Iron Man kaskı bayağı ufak duruyor buna göre. Zaten taktığımda da anlamıştım. Hani bunun içi daha geniş, daha konforlu Iron Man kaskına göre. Bu biraz daha ufak, tam bir kafa boyutu gibi. Bu biraz kafa boyutunu aşıyor. Daha konforluk sağlıyor o açıdan. Konforluk ne demekse. Şu Iron Man kaskını takayım bir de. Bunun da güzel modları var bu arada. Bunun kutu açılımını size yapamamıştım çünkü o zaman YouTube kanalım yoktu. Bu da böyle. Aslında bu da rahat. Bunu da seviyorum. Bunun şöyle modları var. Mesela şuraya bastığınızda etrafı görebiliyorum bu arada. Çok fazla ışık var burada biliyorum ama etrafı görebiliyorum. Bunu böyle kısabiliyorsunuz da. Mesela hop bir mod daha kıstım. Bir tık daha kıstım. Tamamen kıstım. Bunun bu güzelliği var. Ayrıca bunun böyle sesleri çıkıyor ve kısmı çıkabiliyor. Bunu isterseniz de buraya takabiliyorsunuz. Şu an takabildim mi? Taktım. Bu şekilde de durabiliyor. Bence bunlar güzel düşünceler. Hani sadece bunun gibi kapalı olsa o kadar bir özelliği, o kadar bir albenisi olmazdı ama bence bu şekilde olması, hani birkaç modlu kullanılması çok hoş olmuş. Bunu böyle çıkartabiliyorsunuz, takabiliyorsunuz, rahatsınız. Hatta şu an takıyorum tekrardan. Jarvis. Işıkları kapat. Sağ ol Jarvis. Yani ikisi arasındaki kalite farkına bakacak olursak da ya bunun da işçiliği güzel açıkçası. Boyası vesaire. Hani burası parlak bir metalik boya. Burası zaten parlak. Yani şık. Bunun içi bu şekilde bu arada.
Böyleydi ürünler ya. Ben açıkçası beğendim. Hani hangisini al, alın diye bir şey söyleyemem size. İkisi de ayrı şekilde güzel. Hobi haline getirdiyseniz, bir iş haline getirdiyseniz, hani ben koleksiyoncuyum, ben Marvel'ın eşyalarını topluyorum diye düşünüyorsanız bence ikisini de kaçırmayın derim. Yani şu anda ikisini de Dreamers'ta bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Iron Man kaldı mı bilmiyorum ama muhtemelen var stoklarında birazcık daha. İkisi gerçekten tam koleksiyonluk ürünler. Her zaman bulamayacağınız ürünler. Ülkemize özellikle çok nadir gelen ürünler. Belki dört beş senede bir geliyor. Yani düşünün, Kalkan'ı ben beş sene falan bekledim ya. En son beş sene önce falan gelmişti Dreamers'a. O zamanlar bütçem el vermediği için alamamıştım. Fakat şu an alabildim. Ama tekrardan bitti sayılır sanırım yani. Bitmek üzere diye biliyorum Kalkan'ı da. Ya bu şekilde açıklayabilirim size ürünlerimi. Bir videonun daha sonuna geliyoruz bu arada. <laughs> Hızlı bir video oldu. Quick bir video oldu ama güzel oldu. Hasbro'ya tekrardan sesleniyorum. Teşekkür ederiz bu tarz ürünler bize bahşettiğiniz için. Ama lütfen ürünlere pil koymayı unutmayın. Koyun yani. Bunu bir kere daha söylüyorum. Bin kere daha söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bu tarz videoların, kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız da nelerin gelmesini istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Görüşmek üzere o zaman. Hadi bay bay.